Eğil eğil, fotoğrafçılar eğilsin.
Biz kullarına hitaben şöyle buyurmakta. Her canlı, her nefis ölümü tadacaktır.
Yavaş Yusuf, Yusuf. Ya
Sonra bizlere döndürüleceksiniz buyuruyor.
Hasan çok vurdun. Abi fotoğraf çekenlerin hepsi eğilsin, çömelsin ya.
İşte bu ilahi fermanın tecelli etmiş olduğu bir tabloyu, bir manzarayı hep beraber müşahede ediyoruz.
Arkadaşlar sizi çekiyoruz ya.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ölüm en güzel ibrettir, en güzel vesikadır buyuruyor.
Abi yana geçin o zaman. Siz, hep sizi gör. Abi Göksel abi sadece sizi çekiyoruz. Tam çömelin yere, tam çömelin. Tam çömelsin fotoğraf çekenler.
Rabbim ibret alabilmeyi, ders çıkarabilmeyi nasip eylesin. Şair der ki, o demdeki perde, perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmektir hüner.
Ben de gezin. Göksel abi. Abicim çömel yere de. Otur yere, yere oturun. Arkadaşım yere oturun. Kimse ayakta kalmasın ama yok.
Bu anlamda yüce yaratıcımız bizlere Azrail'e hoş geldin diyebileceğimiz bir yaşam sürebilmeyi nasip eylesin.
Oturalım oturun.
Ebedi istirahatgâhına tevdi etmek üzere musallada hazır bulunan merhuma Rabbim rahmetiyle muamelede bulunsun. Kederli ailelerine, eş, dost, akrabalarına sabrı cemil ihsan eylesin.
Tören için havadayım.
Değerli kardeşlerim, cenaze merasimleri aynı zamanda bir helalleşme merasimidir. Bu anlamda siz güzide topluluğa sormak istiyorum.
Ablaya gelsen nasıl olur? Abi aradan. Benim için fark etmez.
Hal hayatında merhumu nasıl bilirdiniz?
Ben biraz da yaklaşayım şu kameraya. Tamam.
Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi en güzel surette kabul ile makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, şu anda niyetle birlikte cenaze namazına geçeceğiz.
Abi ot, söyle otursun aşağı. Kimse diyorum söyle otursun aşağı.
Cenaze namazı dört, dört tekbir ile kılmış olduğumuz bir namaz. Birinci rekatta Sübhaneke ve Celle Senâük, ikinci rekatta Salli Barik, üçüncü, üçüncü tekbirde bilen cenaze duasını bilmeyen cenaze dua niyetiyle Fatiha suresini okuyabilir. Hep beraber buyurun niyet edelim ve imam arkadaşımıza uyalım. Her kişi niyetine, Allah için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için salavata, uyun hazır olan imama.
Cenazeden önce namaz mı olur ya? Dikkat edelim.
Ya abi söyle değilsin Özgür çok gidiyor.
Allahu Ekber.
Söyle insin aşağıya. Ben de. Söyle ben niye söylemiyorum?
Allahu Ekber.
Otur. Sağ mı? Söyle daha başa kadar.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için üç ihlas bir de Fatiha-i Şerif okuyor.
Kimse olduğu yerde sabalamasın. Kalkamazsın. Yoksa da abi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes yayında.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Huzur-i ilahine tevdi ettiğimiz merhum Volkan Bey'e rahmetinle muamele eyle. Taksiratları varsa taksiratlarını affeyle. Seyyiatlarını hasenatlara tebdil eyle. Geride kalan evlatlarına, akrabayı taallukatına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eyle. Bizler de bu halle hallendiğimiz zaman buyurun aşk ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek senin razı olduğun amellerle canımızı teslim edebilmeyi bizlere lütfeyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimize rahmet olması için.
Mekanın cennet olsun kardeş. Kuzeyin oğlu mekanın cennet olsun. Güle güle kardeş, güle güle kardeş. Güle güle kardeş, güle güle kardeş. Kuzeyin oğlu, Ekulüm, güle güle. Mekanın cennet olsun Ekulüm.